Arkadaşlar merhaba. Bugün bahçenin şu kısım bayağı ot basmış. Diğer taraflarında da basmıştı ama oralarını belleyerek düzelttik. Şu kısmındaki otları şey yapmayı düşünüyorum ben. Böyle çıkarıp ama burayı bellemek istemiyorum. Bu kısımdaki otları temizledikten sonra buraya o beyaz taşlar var. O beyaz taşlardan koyup taşlık olarak tutmayı düşünüyorum. Şimdi bu otları buradan toparlıyorum. Buradaki otlar çok zor çıkmıyor. Rahatlıkla kopuyor. Böyle. Burası çok geniş bir alan değil. Burası toplasak öbür başa kadar 20 metrekare kadar bir yer tutuyor. Burayı gül bahçesi olarak önce düşünmüştüm ama gül çok fazla şey yapmıyor. Burası çok fazla güneş almıyor. Üstü çardaklı olduğu için üzümler falan yazın bayağı serin oluyor burası, bu kısım. O yüzden burada çok gül yetiştiremedik. Sonrasında ortanca yetiştirelim dedik. Ortanca çok sıcağı sevmez diye, güneşi sevmez diye. Onda da başarılı olamadık. Bu kısımda yani çok fazla beklediğimizi bulamadık. O yüzden buraya bir şey ekmekten ziyade şu beyaz taşlardan koymayı düşünüyorum. Beyaz taşları koyunca daha güzel dekoratif bir görüntüsü de olur. Bakın şuradaki otlar çok kolay yolunuyor. Çok fazla zorlamıyorlar insanı. Şöyle. Şimdi yaparken de biraz korkuyorum açıkçası. Şu yan bahçede dün bir yılan gördüm. Küçük. Gerçi 60 santim kadar bir yılan. Onu gördüm. Her an buralarda otları yaparken de elime dolanırsa. Buralarda üzüm ağaçları var daha çok. O üzüm ağaçları, şunlardan, bunları geçen sene ekmiştim. Bakın şurada görünebiliyor mu bilmiyorum ama onları geçen sene ekmiştim. Onlar da yeşermeye başlamış gene. Soğan şeklinde çok güzel çiçek açıyorlar ama öbür tarafta o peyzaj alanında var onlardan. Onlar güzel tuttu. Bu kısımda ne varsa şu çardaktan dolayıdır belki de hiçbir şey yetişmiyor burada.
Ortanca dedim güya belki tutar. Bayağı da ektim buraya. 7-8 tane ortanca koydum. Hiçbiri doğru düz yetişmedi burada. Ama üzümler tutuyor. Üzüm ağaçları zaten var burada. Bayağı var. Şunlar bakın, bunlar eski üzümler. Şuralarda da var. Onlar zaten var. Şunu da şu öbür tarafta şey vardı bizim. O komşunun duvarına denk gelen kısımda birkaç tane ekmiştik oraya o üzümlerden. Kokulu üzüm, Trabzon üzümü. Ama o Aysel abla demirlerini boyatıyordu diye sökmemizi rica etti. Ben de söktüm onları, oradan buraya getirdim. Yani tutar mı tutmaz mı çok da ihtimal veremedim ama maşallah tuttu. Bakar mısınız şunlara? Şu şurada var bir tane, bir tane orada var. İki tane de şu karşı tarafta var. Orada bir tanesi daha da büyük. Onlar tuttu. Eğer onlar yetişirse şey yapmayı düşünüyorum. Şu diğer üzümleri kesmeyi düşünüyorum. Şu çardakta iki çeşit üzüm var şu anda burada. Bu üçüncü çeşit olacak. Bu olursa bunu daha çok severek tüketiyoruz biz. Bu kokulu Trabzon üzümünü. O diğer üzümler, şu an var olan o eski üzümler çok hoşumuza gitmiyor bizim. Bir siyah var, bir de mor bir üzüm ama çok hoşuma gitmediği için adını dahi öğrenmedim.